Başarı evrenseldir. Çeyrek asrı aşan eğitim ve öğretim tecrübesi, onlarca uzman eğitimci ve yönetici kadrosuyla Ankara'nın ve Türkiye'nin eğitim dünyasına damgasını vuran kurum. Evrensel Eğitim Kurumları.
Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşetici zihniyetine göre değil, asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir.
yirmi dönüm arazi üzerine kurulu dev bir eğitim tesisi. Şehrin içinde yeşil alanlarla çevrili bir eğitim yuvası. Anasınıfı, İlköğretim, Kolej ve Fen Lisesi'nden oluşan Evrensel Eğitim Kurumları'nın kuruluş felsefesi, Atatürk ilke ve devrimlerini özümsemiş, çağdaş, laik ve demokratik gençler yetiştirmektir. Özel olarak dizayn edilmiş yirmi kişilik derslikler, kapalı spor salonu, fitness salonları, açık alanlarda spor sahaları, öğrencilerin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak son teknolojik araçlarla donatılmış ve her alanda hizmet verebilecek laboratuvarlar, tiyatro ve konser salonları, yüzme havuzu, konferans salonu, kütüphane, bütün hijyen kurallarıyla donatılmış yemekhane, kantin, oyun parklarıyla bezenmiş dev bir kurum, Evrensel Eğitim Kurumları. Özenle hazırlanmış yirmi kişilik dersliklerimizde öğrencilerimiz tekli sıralarda oturmakta ve her bir öğrencinin kendisine ait dolabı bulunmaktadır. Laboratuvarlar. Bilgisayar, yabancı dil, fizik, kimya, biyoloji ve fen bilgisi laboratuvarlarımız alanlarında ayrı ayrı ve modern ders araçlarıyla eksiksiz donatılmıştır. Yabancı dil laboratuvarlarımızda öğrencilerimiz dünya standartlarındaki çağdaş yöntemlerle görsel ve işitsel olarak yabancı dil eğitimi görmektedirler. Her biri yüz on iki metrekare olan fizik, kimya, biyoloji ve fen bilgisi laboratuvarlarında her öğrencimiz ayrı ayrı deney yapabilme imkanlarına sahiptir. Amacımız öğrencilerimizin araştırma, düşünme, uygulama becerilerini geliştirmeleri, yapıcı, yaratıcı, üretici bilgi çağını yakalayan ve gelecekte bilim adamı olarak aktif rol oynayabilecek niteliklere sahip olarak yetiştirilmesidir.
Şimdi gelin okulumuzu birim birim, sınıf sınıf daha yakından tanıyalım. Okul öncesi. Çocuğumuzun eğitim hayatına adım atmaya başladığı dönüm noktası, ana sınıfı. Evrensel Anasınıfı, okul öncesi eğitimiyle çocuklarımızın fiziksel, duygusal ve sosyal gelişimlerini en iyi şekilde tamamlamalarını amaçlamaktadır. Evrensel Eğitim Kurumları ana sınıfında eğitim programlarının planlanması ve uygulanması, beş ve altı yaş çocuklarının gelişim özelliklerine uygun olarak okul müdürü, çocuk gelişim uzmanı, psikolojik danışma ve rehberlik öğretmeni, sınıf öğretmeni ile birlikte hazırlanıp uygulanmaktadır. Öğrencilerimize öz bakım, giyinme, soyunma, genel hijyen ve tuvalet hijyeni sağlayan yardımcı personeller bulunmaktadır. Öğrencilerimize bedensel, psikomotor, sosyal, duygusal ve dil gelişim yönünden istenilen düzeye getirici etkinlikler uygulanmaktadır. Bunların arasında serbest zaman, Türk dili, oyun, müzik, fen, doğa ve matematik, okuma yazma hazırlıkları etkinlikleri sayılabilir. İlköğretim.
Sizlerle birlikte olmak için hoş geldiniz okuma bayramımıza bir tebessüm için.
Çocuklarımız için günde sekiz, haftada kırk saat ders uygulanmaktadır. İlköğretim okulumuzda amacımız çocuklarımızı yaratıcı, verimli, bilgilerini geliştiren bireyler haline getirmektir. Öğrenmeyi başarılı kılmak için öğrencileri düşünmeye, denemeye, karşılaştırmalar yapmaya, sonuçlar çıkartmaya yöneltirken inceleme gezileri, dramatizasyonlar, semboller, beceriyle kazanılan davranışlarla öğrenme desteklenmektedir.
Let's watch three B's Fairy Tale Cinderella.
Her ay düzenli olarak performans ve ölçme değerlendirme sınavlarıyla başta fen bilimleri olmak üzere tüm derslerin uygulamalı olarak gözlem ve deneye dayalı olmasını amaçlıyoruz. Kolej. Evrensel Kolej'de öğrencilerimiz ilgi ve yeteneklerine göre ayrılarak üst düzeyde performans göstermeleri amaçlanıyor. Meslek seçimlerinde en doğru noktayı hedefleyerek üniversite sınavında yüksek başarı elde etmeleri sağlanıyor.
Hem ulusal hem de uluslararası boyutlarda çok sayıda akademik, kültürel, sanatsal ve sportif alanda kendini kanıtlayan Evrensel Kolej, öğrenci seçme sınavı başarılarıyla daima ön sıralarda yer almanın gururunu taşıyor. Fen Lisesi. Evrensel Fen Lisesi öğrencileri, gelişen yeni teknolojileri kullanabilen, yeni bilgiler üreterek özgün projeler hazırlayabilen, bilgi çağını yakalayacak bireyler olarak yetişiyor. Araştırmacılığa yönelerek sorguluyor, merak edip öğreniyorlar. Evrensel Fen Lisesi, matematik ve fen bilimleri alanlarında üstün yetenekli öğrenciler yetiştirerek ülkemizin ihtiyaç duyduğu yüksek düzeydeki bilim ve fen adamlarına kaynaklık ediyor. Sağlık Merkezi. Acil yardımın gerektirdiği donanıma sahip bu merkezimizde kadrolu uzman hekim ve sağlık personelimiz hizmet vermektedir. Öğrencilerimizin ve okul personelimizin sağlık durumlarıyla yakından ilgilenilen bu merkezde periyodik sağlık taramaları yapılmaktadır. Yemekhane. Modern mutfak olanaklarıyla uzmanların kontrolünde hazırlanılan ve sunulan sağlıklı, kaliteli ve bol çeşitli beslenme hizmetlerinin verildiği altı yüz öğrenciye aynı anda yemek servisi sunabilecek kapasitedeki yemekhanemiz tüm hijyenik şartlara sahiptir. Konferans ve toplantı salonu. sekiz yüz kişilik kapasiteye sahip konferans ve tiyatro salonumuz, kutlama ve anma günleri, konferanslar, paneller, konserler, sinema ve tiyatro gibi pek çok etkinliğe ev sahipliği yapmaktadır. Spor ve Kültür Merkezimiz. Son teknolojiyle donanmış yeni spor ve kültür tesisimizde her türlü sportif ve kültürel etkinlikler gerçekleştirilmektedir. Uzman öğretmenler gözetiminde hijyenik, son teknolojik filtreleme sistemiyle temizlenebilen, sıcaklığı otomatik ayarlanabilen yüzme havuzu. Günün yorgunluğunu atabileceğiniz sauna. Basketbol, voleybol, badminton, handbol sporlarının yapılabileceği standartlara uygun spor salonu. Fitness, jimnastik, step ve pilates salonları. İşte çeyrek asırlık deneyimin yarattığı dev bir eğitim tesisi. Geleceğin gençlerini yetiştirmek için evrensel eğitim kurumları. Başarı evrenseldir.
Ne mutlu Türk'üm diyene.